Ne güzel bir jest Beast. Görünüşe göre kurt da onlarla fotoğraf çekilmek istiyor. Sanırım Beast bugün tüm ilgiyi üstünde toplamış. Ne düşünüyorsun kurt? Aa, selfie'ler için yeni bir görünüm deniyorsun. Vay canına, gerçekten bunun için mi gitmiştin kurt? Bak, Beast resim yapıyor. Oo, sen de bir şeyler mi çiziyorsun kurt? Kızların çok etkilendiğini sanmıyorum. Vay canına, Beast gerçek bir sanatçı. Bir sonraki hamleni mi düşünüyorsun kurt? Vay, inanılmaz. Herkesten daha iyi dans ediyorsun. Bir tavuğun onları etkileyeceğinden emin misin? Ah hayır, tavuk onları kovalıyor. Hadi kurt, onlara ne yapacağını göster. Yaşasın! Sonunda onları büyüledin. Yürüyüşe mi çıktın Rapunzel? O ses neydi? Bekle Rapunzel. Kurt sadece telefonunu sana geri vermek istemişti. Orada ne yapıyorsun Rapunzel? Bir şemsiye mi? Yok canım. Aha, şimdi anlıyorum. Bak kurt, bir şey hareket ediyor. Rapunzel, bekle. Hey! O kurt. Rapunzel kurttan kaçmak için gerçekten her şeyi yapmaya hazır.
Engelli koşuya hazır mısın Rapunzel? Hadi Rapunzel. Bak Rapunzel, bu senin telefonun. Kurt sadece sana geri vermek istedi. Dikkat et Alice, çok fazla şeker yemek senin için kötü. Ah hayır, tüm bu şekerler Alice'i tamamen çıldırttı. Bekle, o neydi? Vay canına, ne muhteşem bir popit piramidi kar kraliçesi. Alice'in bunu bilerek yapmadığına eminim. Şeker sana çok fazla enerji veriyor Alice. Oh, iyi misin Beast? Uh-oh, sence bu yine Alice olabilir mi Beast? Dikkatli olun kızlar. Oturma odasında oynayacak çok yer yok. Hay aksi, birinin biraz daha fazla enerjiye ihtiyacı var. Yaşasın, yemeğin geldi. Pizza ve kek. Şimdiye kadarki en iyi yemek. Pizza soğuyana kadar biraz beklemelisin.
Ah hayır. Şimdi de pizza çok soğudu. Yeniden ısıtmaya mı çalışıyorsun kurt? Şimdi ne yapacaksın? Fırına dikkat et kurt. Ah hayır. Pizza tamamen yanmış. Şimdi bu felaketi nasıl düzelteceksin? Ah evet. Buzdolabı pizzayı soğutacak. Ah hayır, pizza. Şimdi ise tamamen dondu. Bunun işe yarayacağını sanmıyorum. Ah hayır, sos çok sıcaktı. Çok uzun süre bekledin ve şimdi de kek bayatladı. Ah evet, dondurma. Unuttun mu kurt? Önce doktora gitmelisin. Bak, Pamuk Prenses seni almaya hazır. Hadi. Korkma kurt. Sadece ciğerlerini kontrol etmek istiyor. Nereye gidiyorsun? Kontrol daha bitmedi. Bu kadar kolay kaçabileceğini mi sandın? Merak etme kurt. Her şey kontrol altında.
Pamuk Prenses gelmiş geçmiş en iyi doktordur. Endişelenme. Neredeyse bitti kurt. Birazcık dişini sık, sonra istediğin dondurmayı yiyebilirsin. Nihayet dondurma. Ah hayır. Çok geç bitmişler.